Tuzun <laughs> hepsini neredeyse buraya boşaltmışlar. Ön tarafa.
İyi.
Şey geçmiş aradan.
Geçmiş mi?
Aha.
Nasıl geçmiş? Niye Krayder'le almamış?
Graderle geçmiş zaten.
Bizim oradan.
Evet. Bağlarbaşı Kuruçeşme'ye gidiyoruz değil mi ayol? Oradaki camiydi. Yanlış hatırlamıyorsun. Ağaçlardaki karlar da erimiş.
Annesi orada ya. Belki de.
Yok, o camiden kaldırıyorlar genellikle cenazeyi.
Ha.
Tayyip abinin de cenazesi oradan kaldırmıştı, evet ya.
O da mı oradaydı?
Allah rahmet eylesin. Güzel insandı.
Evet.
Küplüce. Sağ taraf pazar sokağı.
Ana çantam da yırtılıyor.
Salı günleri kuruluyor. Evet, yine kestirme bir yoldan devam edelim.
Ya belki yol açık değildir. Niye oradan gidiyor?
Yok, açık açık, hepsi açık. Ya milletin sen Twitter'da kavga ettiğine bakma. Kayıkçı kavgasına döndü iş artık. O ona, o ona. Sana bana faydası olmayan kavgalar. Millet canı sıkılmış oturmuş Twitter'ın başına. Koskoca milletvekilleri, bakanlar, onlar bunlar güya yazıyor. Bence onlar yazmıyor. Büyük ihtimalle adamları yazıyordur da. Yoksa sabahtan akşama kadar Twitter'la mı uğraşıyorlar? Milletin bir sürü derdi varken. Millet de zannediyor ki bunlar yazıyor ediyor. Biz bir okulda idareciyken bile başımızı kaşıyacak zaman bulamıyorduk zor zamanlarda. Düşün, o karne dönemlerinde falan hatırlamıyor musun?
Hı hı.
Hafta sonları bile gidiyorduk eskiden. O zaman milletvekilleri atıyorsa, kendileri atıyorsa <laughs> zaten boşuna milletvekilliği yapıyorlar. Yani milletvekilleri fazla demek ki. Benim gibi emeklilerin işi Twitter. <laughs> Boş adamın işi.
Doldur hayatım.
Dolduracağım canım evladım.
Kurslar var, şeyler var.
Yani ama bana hitap eden bir şey yok hayatım.
Niye yok canım?
Yani ben dolu dolu bir insan olduğum için gereksiz yani. <laughs> Biliyorsun her şeyi biliyorum ben yani.
İşte o kötü işte.
Ya işte bu kötü çünkü benden başka bilen olmayınca kötü yani. Her şeyi ben biliyorum. Barajlarımız ne kadar doldu acaba?
Dolmuştur.
Bayağı bir dolmuştur ama baksana burada bile bayağı bir kar var yani. Ki sahile yakın yerlerden biri burası.
Önemli olan şey
Tabii. Gene yağacak mı acaba ya? Pek gözükmüyor ama.
barajlara yakın olan yerler.
Oralar daha çok yağmıştır bence.
İşte şey diyor. Çarşamba ve perşembe sabahları kar görülebilir diyor.
Çarşamba, perşembe. Bugün çarşambaydı.
Hı hı.
Geçti. Haftaya mı? Bu hafta.
Bu hafta ya yarın için diyor.
Ya yarın işi.
Ondan sonra yağmurluymuş öbür hafta.
Yok ya. Hava sıcaklıklarına baktım. Yani kar yağsa bile öyle bunun gibi tutacak bir kar gibi gözükmüyor yani.
Çok şükür bu kadar da yağdı ya.
Yani daha çok yağsaydı. Eskiden neydi be?
Hmm.
Çocukluğumuzda hatırlamıyor musun? Günlerce kar kalkmazdı.
Bilmez miydim?
Biz halde okula gidiyorduk ya. <laughs> Yani şimdi 2 dakika kar yağıyor ama ya bu tabii şimdi bizim zamanımızda nüfus biraz azdı.
Evet. Bir yerini kırsan etsen kimsenin şeyinde değil.
Herkes kendi mahallesindeki okula gidiyordu. Yani aslında bunu yapmaya çok uğraştılar ama tabii canım ne servisi canım ya, ne servisi.
Servis bile yoktu ya, hatırlıyorum yani.
Araba mı vardı düşünsene.
Evet.
Bizim mahallede bir abimizin adını da unuttum bak şimdi yani kaç sene geçti aradan. Bir Murat 124'ü vardı. Kırmızı Murat 124. Ara sıra alır bizi gezdirirdi. O ne mutlu olurduk böyle. Yani arabasına binmek büyük olaydı. Arabasına bindik yani. <laughs> Ne Murat 124. Düşün var.
Şimdiki çocuklar senin arabanı beğenmiyor.
Tabii canım. Aynen öyle ya. Mahallede bir tek onun arabası vardı. O da Murat 124.
Niye benim tarafıma geldi? Çantamış.
Güneşe doğru gidince bulutlar güzel gözüküyor. Etraf, her taraf karanlık gibi. O Kuruçeşme Camii'nin eski hali daha güzeldi ya. Şimdi modernleştikçe o şey yani evet, havası kayboluyor bir anda.
Çok şey yapmışlar ona. Beton havası yaptılar ona yani.
Aynen öyle oluyor ya. Bir havası kayboluyor yani o yani eski nostaljik mi diyelim o güzel böyle manevi şeyi kayboluyor.
Evet.
Yani daha insan huzurlu hissediyordu kendini.
Bit pazarı gibi.
Yani herhalde biz yaşlanıyoruz ya. Zannedersem öyle bir durum söz konusu.
Anlamadım.
Evet. <laughs>
Daha ne yaşlanacaksın? 55 oldun.
Evet, aslında yaşımızın en güzel zamanlarından birini yaşıyoruz.
<laughs> Yaşıyoruz da.
65'e kadar 10 sene daha, 10 sene sonra asıl vücuttan düşmeler o zaman başlıyor.
İnşallah güzel yaşarız.
Orhan abi öyle diyor ya.
Hmm.
İşte yaş dönümleri var onun işte. Diyor ki düştüm diyor yani. Eskiye nazaran diyor şöyle düştüm böyle düştüm. İşte onlardan aslında feyiz almak lazım. Halbuki değil mi? Ne kadar da şey olarak dinç gözüküyor yani.
İşte dinç görünmüyor da.
Gözükmüyor değil mi? Yani ilk geldiğimiz zaman daha dinçti değil mi?
İlk geldiğimiz tabii tabii tabii.
Yani işte onu diyorum yani daha düştüm diyor. Bu şey onları mahvetti ya.
Ne?
Pandemi biraz fazla tıkıldılar eve.
Evet.
Hareketsizlik ya yani biraz daha hızlı çökmelerine neden mi oldu acaba?
O var bir de şey de var. Çekiyor mu?
Efendim?
Çekiyor mu?
Çekiyorum evet.
Pandemi herkesi mahvetti.
Aslında bu karda köylere gitmek lazım.
Aynen. Yollar açık mıdır? Yarın gitsek mi?
Ana yol açıktır da annemi hastaneye götüreceğiz.
Anne Bülent götürecekti.
Ya, yol kapalı olursa.
Kaçta?
Saat 4'te.
Akşam 4'te.
Akşam 4'te derken öğleden sonra yani. Sabah 4.
E tamam. Akşam oluyor da ne sabah oluyor.
Evet. Ne yapalım? Ancak onu bulduk. Muayene günü mü bulunuyor? Bir de düşün bir ismi arıyorsun. Bir ismi olunca daha da zor.
Hmm.
Bu icadıyı hep sevmişimdir ben ha.
Neyse bir yer.
Ha, evet. Yani derli toplu gibi de biraz eski yerleşim yeri ya böyle. Ama burada da yeni bina çok yapıldı. Eskiler yıkılıp yani.
Yapılıyor yine de baksana.
Evet evet aynen öyle.
İleride de var.
Çok yapıldı yani. Yolların hiçbirinde ne ara sokaklarda ne orada burada hiçbir sorun yok yani. Güneş de çıkmış, erimeye de başlamış.
Erken mi geldim yoksa?
Erken geldi derken yetkin yani biraz da orada durmakta fayda var tabii.
Hiç. Tabii canım. Mezarlığa da gidecek mi?
Bakarım ya duruma göre.
Olmazsa ben oradan ablama geçerim.
Ne demişler? Dostlar arkadaşlar böyle günlerde belli olur.
Herhalde canım. Çok ekmeklerini yedik.
Bu da var ya acayip sıcak tutuyor ha böyle acayip.
Sen de onu niye giymiyorsun böyle havada, ben onu anlamıyorum.
Tabii sonradan fark ettim ya.
Nasıl sonuna fark ettin? Allah Allah.
Ya o kadar çok ki yetkinim yani.
Allah daha çok versin.
Amin. <laughs> Evet, Kuruçeşme bölgesine de geldik. O okulda var ya neler yaşadı ya. <laughs> Şimdi ne olmuş adı?
Şuraya mı park etsen arabayı? Oo, var kalabalık.
İstanbul Üsküdar Bağlarbaşı Pazarlama ve Parakende Meslek ve Teknik.
Oktay. Şuraya park etsen mi araba?
Efendim yavrum bakacağım ya, buluruz bir yer buluruz.
Ya da şuraya.
Biraz aşağıda aşağıda da olsa buluruz hayatım.
Bayağı. Ay!
Ne oldu?
Salak karıya bak. Çarpıyordu neredeyse. O da kadınmış.
Ya, bazen olur öyle şeyler yetkini.
Ay, şurada yer var ama.
Burada yer olmaz.
Bak işte. Araba şeyin önünde.
Aa, ben şeyi zannettim ya, orada yıkama yağlama var ya.
Ya Oktay var ya. Ne alaka? Yok.
Şunların arasında bir yer bulabilir miyim diye düşündüm de.
Orada yok. Şuraya koy.
Şu ileri doğru bir gideyim.
Hı, o da oraya koydu.
Ama yani oraya ben koyacaktım. Tuz değil mi o ya?
Bilmiyorum ki orada yer yok ki sana koyacağın yer.
Ha, orada yer yok zaten.
Herkes yer arıyor baksana.
He.
Benim o dediğim yere götür gitsen.
Şuradan gidebilirim o zaman. Ha, şurası da iyi ya.
Burada da var bak ha.
Bakayım şuraya.
Çok sığmadım.